Ortalama 20 dakika taksi bekleme süresi var. Vatandaşın bana dile getirdiği, sizler de bu çalışmayı yapmışsınız. Zaruri bir ta- taksi ihtiyacı olduğu aşikar.
Yalova Belediye Meclisi'nde 50 tane taksi plakası ihale edilmesiyle ilgili Başkan Vekili Mustafa Tutuk'a yetki verildi. Meclisin Ekim ayı birleşiminde konuyla ilgili Yalova Üniversitesi tarafından hazırlanan rapor hakkında bilgi verildi.
Ulaşım sistemlerini ortaya koyduk ve bir saha çalışması gerçekleştirdik. 6500 kişiyle yapmış olduğumuz bir anket çalışmamız var.
Ulaştırma Mühendisliğinden Yavuz Delice çalışmayı nasıl yaptıkları konusunda açıklamalarda bulundu.
20 dakikalar civarında yani bir taksi çağırıyorsunuz Yalova'dan, Yalova'nın bir ucundan diğer bir ucuna 20 dakikada seyahat edecekken sadece taksi bekleme süreleriniz 20 dakikayı buluyor.
Raporda mevcut 80 taksiye ilave olarak 50 taksinin dolaşıma sokulması gerektiği bildirildi.
Yazın gelen kalabalığı, yazın gelen taksi talebini karşılamakta güçlük çekiyoruz.
Ardından meclis üyeleri konuyla ilgili fikirlerini beyan etti.
E, yine Taksi Odası tabii burada bir muhatap. E, değer veriyoruz, önemsiyoruz. Kendileriyle görüşmelerimiz oldu, daha da olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Başkan Vekili Tutuk, taksi ihalesinin bir anda yapılmayacağını kaydetti.
Yani 50 taneyi bu, bugün, bu ay ya da 2021'de piyasaya süreceğiz diye bir şey yok. Zaruri bir ta- taksi ihtiyacı olduğu aşikar. Yani burada taksi ihtiyacı yok diyen kimse yok.
Ardından yapılan oylamada 50 taksi plakası ihalesi için Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk'a yetki verildi.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.